Merhaba sevgili dostlar. Bugün almış olduğumuz bir ihbarı değerlendirdik. Şu anda ben e, oturmuş olduğum mahallemdeyim. Burası Ankara Mustafa Kemal Mahallesi. Görmüş olduğunuz bu, bu arazinin içerisinde bir tane şahinin olduğunu söylediler. Ee, sağ olsun mahallenin doğa sever insanları önce bu hayvanı sosisle beslemişler. Daha sonra tutamamışlar tabii ki. Bana haber verdiler. Turgay abi bir gelir misin? İşte mahallemizde bir tane yabani kuş var dediler. Geldim. Kuşu görmüş olduğunuz üzere eldivenler vasıtasıyla bayağı çok uzak bir mesafede yakaladık. Karşıdaki e, yani şeyin içerisinde, e, tarlanın içerisinde yakaladım kuşu. Şu anda aldım ve bu kuşu şu anda milli parklara e, teslim etmek üzere e, Berk'ti değil mi senin ismin?
Evet.
E, Berk'le beraber e, gidiyoruz arkadaşlar. Sizlerin de bu tür hayvanlara duyarlı olmanız e, gerekmektedir. Lütfen böyle bir olay e, gördüğünüz zaman, sizler yakalamayacağınızı anladığınız zaman milli parklara e, kesinlikle haber verin arkadaşlar. Şu anda hayvanımızı aldık. Bu doğa hayvanıdır. Hayvanımızı besledik. Hayvanımız şu anda çok çok iyi vaziyette. Fakat biz yine de milli parklara bu hayvanı teslim edeceğiz. Nedeni e, alçak uçuş yapıyor. Kesinlikle yükseğe kalkamıyor arkadaşlar. E, herkes duyarlı olsun. Yine bir kutu vasıtasıyla e, şey yaptık. Kutunun içerisine hayvanımızı uf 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 uf. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar, özellikle söylüyorum. Eldivensiz bu tür hayvanlara sa- sakın yanaşmayın. Çünkü hayvan hem tırnaklarıyla hem de e, gagasıyla bayağı hırpaladı. Kutunun içerisine koydum. Şu anda milli parklara gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, kuşu aldık. Yanımızda kuşumuz. Şu anda da e, milli parklara teslim etmek üzere yola çıkmıştık. Ankara İl Müdürlüğü'nün önüne gelmek üzereyiz. Bir, bir dakika sonra İl Müdürlüğü önüne geleceğiz ve kuşumuzu İl Müdürlüğü'ne teslim edeceğiz. Eğer İl Müdürlüğü'nde e, kişi bulamazsam hayvanı alacağım. E, direkt e, veterinerlik fakültesine teslim edeceğim arkadaşlar.
Eğer e, Ankara İl Müdürlüğü'nün nerede olduğunu da öğrenmek isteyen arkadaşlar varsa İstanbul Caddesi üzerinde Çevik Kuvvet'e gelmeden e, Ulus istikametinde arkadaşlar. Az bir yolumuz kaldı. Sesinde kutu şimdi çıkmayacak da.
Yardım.
Ben ne yapayım biliyor musun? Kutuyu alamayız. Ben kutuyu siz alın.
Tamam.
Ben şu alayım. Tamam mı? Kutu içeri, yok, içeri, içeride kutuya koyacağız.
Kutuyu içine koyacağız içeride. Tamam.
Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz üzere e, şeyin önüne geldik. Milli parkların önüne geldik. Baksana abi. Şey abi sen kutuyu al.
Kutuyu getiriyorum.
Heh, kutuyu al gel. Yalnız biz buna yemek verdik. Bak yemek yedi.
Tamam.
Su verebilirseniz bak oraya ben şey de getirdim. Bir kapla su da getirdim.
Tamam abi.
Onu da şey yapalım tamam.
Altına gördüm. Bunu gerçekten ilk defa altına gördüm.
Onu müsait bir yere şey yapalım abi. Bu suyu da içerisine koyalım çünkü şey yedi, yemek verdik biz ona.
Tamam abi. Yok.
Tamam. Ee, içerisine ama ıslarsa bir de ya.
Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Onun içine bir gazete veya bez tarzı bir şey koyun.
Gazete bir şey, he, bir şey koyalım istiyorsanız.
Ay. Yo, ilk defa görüntüsünü gördüm.
Sevgili Av televizyonu izleyicisi arkadaşlarım, lütfen bu tür hayvanlara duyarlı olun. Doğada görmüş olduğunuz bu tür yaralı hayvanları alın, en yakın il müdürlüklerine, milli parklara teslim edin arkadaşlar. Bizler öyle yaptık, sizlerden de bu özveriyi bekliyoruz.
Gazetemiz var mı abi?